Harbi onu yazdım, bu mu çıktı lan? Deneyeceğim abi. Bu ne abi? Anladım. Sister nereye ya? Nereye gidiyorsun? Bu ne abi? Köpek türü mü oğlum Braco? Bırak koymuş oğlum. Bracco. Hayır hayır. Chat hayır, gülmeyin. Hayır. <laughs> Hav hav değil. Hav hav değil. <laughs> Hayır hayır. Bırak koymuş oğlum o. Bracco. İtalyan Pointer. Bracco Italiano. Braco değil. Braco değil. Ağzınızda sıçarım değil Braco. Braco değil Braco. <laughs> Braco köpek olduğunu öğreniyor. Komik değil, gülmeyin. Bir yayıncının yıkılışı. Napolyon ağzına sıçayım Napolyon. Demek database headquarter'larınız İtalya'da. Aslında robot köpek mi? Abi hayır hayır, Bracco ya. Braco değil, Bracco. Chat lütfen. Napolyon ağzına sıçayım ya. Bakayım nasıl bir köpekmiş lan.
Oha, ne oldu oğlum burada?
<laughs> Moara Sodas hav hav. Ah pardon, hoş geldin. <laughs> Pardon, deformasyona uğradım. Abi etti koyayım mı bunu? Daha dur la, direkt bu olayın üstüne sağlam bir edit. Siktir lan. Ağzımdan çıktı. Ağzımdan çıktı. Oğlum tatlı köpekmiş ha. Harbi tatlı köpekmişim lan. <laughs>